Olmadı.
Palyaço hiç gülemiyor evet.
Kayıtta değiliz şu an.
<laughs>
Hadi ne, ne fena çıktı. Bir, iki, üç kayıttayız.
Palyaço varmış. <laughs> Kapa kapa.
Evet, ne olmuş palyonçoya?
Palyaço. <laughs> Dur kapa kapa.
Ya Fatih ya.
Dur tekrar. Dur tekrar onu izleyek.
Oğlum bu ne?
Palyonça, palyonça.
Evet, ne olmuş palyonçoya?
<laughs> Palyaço.
Hadi geç bir. <laughs> Bir. Çocuğum bak güldürme, kamerayı alıyorum.
Dur ya. Dur bir dakika dur bir, bir şey yapayım.
Bir, iki. Bir palyaço varmış, gülemiyormuş. Doktora gitmiş.
Ha, tamam.
Doktor demiş ki palyaço palyaçoya git gül demiş. O demiş ki ben zaten palyaçoyum. Bu kadar.
Ve ben fıkrayı devamını şey duymak istiyorum şu an.
O palyaço gülemiyor, tamam mı?
Bak şimdi.
Doktora gidiyor. Doktor diyor ki o zaman git bir palyaçoyla
Ay.
Orayı anladım.
şey eğlen, tamam mı?
Evet.
O diyor ki ben zaten palyaçoyum diyor. O zaman diyor ki senin derdin daha yok.
Hayır abi, ben zaten palyaço değilim. İşte o palyaço benim diyor. <laughs>
Fatih anlatacağım.
Hadi. Hadi bir daha alıyoruz. Hadi hadi ya. Hızlı.
Dur ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Bir.
Da anlama, boş ver.
Bir.
Tamam.
Bir. İki.
Ki bir palyaço varmış, palyaço gülemiyormuş.
Üç.
<laughs> Ya. Ya. Hızlı oldu mu olmuyor işte. Heyecan yapıyorum.
Şurada bir videoyu almaya çalışıyoruz. Hadi Fatih.
Dur.
Bilmem takılıyor mu?
Bir palyaço palyaço varmış.
Canlı yayında son dakika.
Dur başla, ben başla. Bir, iki, başla.
Palyaço varmış, gülemiyormuş. Tamam mı? Doktora gitmiş işte. İşte doktor demiş ki bir palyaço var. O seni güldürür demiş. Palyaço demiş ki işte o, o, o palyaço benim.
Şu benim artık gitti.
Aa diyemedim. Diyemedim. Çok da güzel gitmiştim ya.
Gel. Gel.
Diyemedim ya la.
Neden ne dediğinden de anlamadım. Bir şeyler dedi.
Ya çok da güzel gitmişim ya.
Bir tane daha yapayım mı? Hadi.
Yok yani. Videoyu çekiyorsun.